Burnunu yaptırmayı düşünüyor musun?
Selamünaleyküm.
Oğlum bana her yayın burnumu estetikletip estetikletmeyeceğimi soruyorsunuz.
Aa, sen- <coughs>
S**eceğim gidip yapacağım şimdi ya. Burun estetiği de olacağım yani de. Bilmiyorum, kemerli burun iyidir abi.
Burada makara yapmıyor arkadaşlar. Çok etkileniyor dışarıdaki yorumlardan.
Etkilenmiyorum ha. Mesela bak Fatih Sultan Mehmet yazıyorsun buraya, tamam mı? Fatih Sultan Mehmet'in burnunu görüyor musun? Eskiden böyle burunlar, büyük burun bir anlamı varmış. Yani bir şeyi ifade ediyormuş. O yüzden bu sultanlar ve firavunlar böyle yan poz veriyorlarmış. Burnumu da büyük çiz diyorlarmış ressama. Çünkü büyük burnu olanın arkadaşlar ekstra bir soyu olurmuş tarzında bir şeyler yani.
<coughs>
Bunları bana boş yaptırıp anlattırmayın ya. Bunlar önemsiz şeyler. Bu burun çağı kapattı, çağı başlattı I Q. Mesela abi büyük burun güzeldir. Sonra size bir tane de özlü söz söyleyip yayınıma başlamak isterim. Yavaştan flex kadromuz oluştu çünkü. Şimdi bu söyleyeceğim şeyleri çok iyi dinlemenizi istiyorum arkadaşlar. Karadeniz'de olduğunu boş ver şimdi. Ben sana anlatacağım özlü sözü dinle. Papağanla karga ikisi de çirkin yaratılan kuşlarmış. Papağan itiraz etmiş. Demiş ki Tanrı'ya ben kabul etmiyorum çirkin olmayı demiş ve güzelleşmiş. Yani bir nevi estetik olmuş gibi düşünebilirsiniz. Ama günün sonunda karga özgür, papağansa kafeste olmuş. Yani şimdi bu bilgiyi alın, ne yaparsanız yapın. Bana bir daha da burun estetiği olmam gerektiğini söylemeyin abi. En güzel, değerli hazine özgürlüktür abi. Ne anlatıyorsun dayı, hadi sus. Ya oğlum dur lan, o, susacağız zaten.
Burun estetiği olunca özgür olmayacaksın mı kanka?
Abi.
Tasma mı takacaklar?
Merdim bana tasma diyecek insan olma lütfen, yapma bunu bana ya. Statik yapas.
Oğlum ne dedim, bir şey
<laughs>
Ondan arka omzuma
demedim.
Hoş ki.
geçmedi söylediği şey kanka.
Deprem yazıyorlar abi hala.
Estetik olunca ne olacak yani, merak ettim. Ben bugün değişiklik istiyorum.
Ee,
Hakan'ı jungle'a gönderme taraftarıyım.
boyun kaç? Abi boyum uzayıp kısalıyor benim ya, duruşuma bağlı olarak. Ama şöyle dik durarsak bir yetmiş beşi var bence.
Ya bana deseler ki mesela kanka senin çölyan gidecek. Yani bir sene boyunca, iki sene boyunca ama full bir şey kullanman lazım. Kabul ederdim.
Tamam, senin çöl yağın gidecek ama seni Hakan Hakan bir yıl
Ya seni s**ecekler falan filan.
Seni sikeceğiz.
boyunca s**ecekmiş kanka ama geçecek çöl yağın, kabul mü?
Siksin gelsin tamam.
Tamam mı Mert? Bir gün boyu.
Ne kadar sikecek?
Her gün keyfine göre işte
Ne kadar sikiyor?
Benden bir beş posta çıkar benden.
abi, ne kadar isterse kanka. <laughs>
<laughs>
Kanka her gün sikmek ne? Mal mısın oğlum? Onun bir deal'ı olmalı.
Ya hayır abi.
Her gün sikmek ne?
Abi benim s**tiğim günler çölyak değilsin ama öyle düşün.
Tamam o zaman yeni tamam yeni deal Mert. Çöl yağın anlık geçiyor. Anti şeyi böyle yürü Hakan'daymış,
<laughs>
Ha, her glutensiz beslenmek istediğimde Hakan'a mı gidiyorum kanka?
tamam mı kanka? <laughs> Aynen abi.
Yani. Hani hamburger
Ya
O zaman
yemek istediğinde.
salağa bak.
<laughs> o zaman olmuyor abi.
Hayır. Hayır kanka olmaz. <laughs> Yok.
<laughs>
Lütfen bugün düzgün oyunlar geçirelim. Fazla birbirimize sinirlenmeden mutlu mesut oynayalım inşallah. Galiba Gnar alacağım ben ilk oyun. Hayır, Renekton'a karşı Gnar abi. Ya da başka fikri olan var mı? Bunları patlatıyoruz abi first game. Kaan'ım senin Plays'de Gnar öğreneceğim artık. Rün yaptım oğlum.
Öngörü açsanız abi ya.
Ya sen niye böyle bayık konuşuyorsun?
Bir sıkıntı yok.
Ben mi?
Öngörüsene falan aynen.
Abi dışarıdan geldim de
Ne yaptın Enes dışarıda Allah aşkına?
bankta oturduk, kola çekirdek, ice tea.
Win'e basan kazandı.
Sen parkta duran N P C'sin o zaman. O parkı böyle Vallahi bakmadım.
O Öyle bir N P C'lik yaptık.
Ya şu belki botumdur beni gerçekten düşündürüyor. Acaba bu adam bot mu diye ya. Bot olabilir mi gerçekten?
Adam hem zayıf hem kola ice falan içiyor ya, anlamıyorum.
Bot olma ihtimali nedir?
Abi
Canberk tarzı duruyor bu arada. Evet, Canberk galip vibe veriyor yani.
hani jungle oynamıyordun abi?
Ne oldu Mert? Geçmişsin yine jungle oğlum.
Oynuyoruz ya işte oğlum.
Ama nasıl oynuyoruz bu matchup'ı?
Videolar izlendi değil mi abi?
Çalışmış herhalde Mert ya. Kendini gösterecek bugün, öyle mi Mert'im?
Hayır be.
Tamam.
Ya kime kendimi göstereceğim oğlum?
<laughs> Kanka bize.
Gerek mi var? Allah Allah. Takımdan mı atacaksınız? Amına koyayım.
<laughs> Mert kanıtladı kendini.
Dün Hakan yirmi beş kere öldü.
<laughs> Hakan
Abi ne alaka?
Hakan'ı atsaydık atardık kanka yani.
Mert'i Mert'i takımdan atma fikrine ne diyorsun Hakan?
<laughs>
Öngörü diğer el ya.
Kanka düşünülebilir yani. Dünkü performansından sonra.
Değil mi? Senin kadar fazla ölemedim kanka.
Ben ne alaka ya? Konu sensin oğlum.
İkinci E verelim. Adam E ile üstüne zıplayabilir hesapsı.
Onlar lane'e ne zaman geldi ya? Ben takip etmedim hiç. Nereden başladı Jarvo?
Adam Q değil W vermiş ikinci level'da.
Red gibi ya.
Ama okey trade. Kuleden hasar yediği için.
Abi red başladı gibi ya.
Bugün
Blue'suna kesebilirsin aslında. Aa E S yok oynayalım.
abi full win alırsanız master'sın be.
Kaç tane oyun kazanmamız gerekiyor ki onun için?
Kaç puandasın ki?
Vallahi onu bilemiyorum inan.
Bakayım ya.
Sen bilmiyor musun Master'lısınız dediğine göre?
Enes hafiften boş yapıyor diyenler bire basabilir ya.
Abi Xayah flash attı mı? Xayah flash attı mı?
Attı attı.
Abi direkt bekle. üç oyuna direkt flash atabilirsin. Hatta şu an flash atabilirsin.
Helal oğlum.
Niye bir yazıyorlar ki?
Bana niye diyorsun oğlum dive diye?
Ya senin boş yaptığın ve mal olduğunu düşünenler biri yazsın demiştim.
Abi malla alakası yok ki. Yayındayız ya. Aşağı vuruyorum her şeyi. Abi ciddi mi konuşayım?
Evet. Hadi bir ciddi moduna girsene Eno, hadi lan.
Aynen en az bir, bir kere ciddi konuşsana bize.
Tamam abi. Tamam.
Ne konuşmak istersin bizle ciddi bir şekilde?
<laughs>
<laughs> Ya oğlum gülmesene, ciddi konuş.
Parça ormana girelim mi ya?
Abi azıcık göbek atalım ya.
Ne konuşmak istersin? Hadi konuş.
Jarvan bot top veya midde.
Jungle farkı.
Vision alalım. Bot lane'imize Vision abi.
Büyük jungle farkı abi.
Enes hadi oğlum, ciddi konuşunca susuyor musun amına koyayım?
Abi ne konuşayım?
Anlat. Anlat hadi Enes, ciddi konuş hadi Enes.
Abi büyük jungle farkı oluştu Mert'im tapta.
Abi
En büyüğünden.
Dur oğlum, Enes'in ciddi konuşmasını bekliyorum ben hala kanka.
nasıl gidiyor Mert abi?
Mert tapa bakacak mı?
İyi gidiyor, teşekkür ederim kardeşim. Senin nasıl gidiyor? Bakacağım, yürüyorum oraya doğru ben.
Çok kötü gidiyor ya.
Yapma ya.
Tamam.
Enes niye kötü gidiyor onu da söyle bakalım.
O adam base alacak ama.
Bugün N P C'lik
Flash'ı yok.
Aa, almadı.
sarmadı.
Pushla pushla pushla, hard pushla da. Jarvan da burada. Hüso keseriz lan.
Flash'ı yok tapın.
Pushlayabilirsem bunu dive'layalım. Hüso ne diyorsun?
Kime?
Abi şu tapı dive'lıyoruz. Hadi hadi Mert. Flash'ı yok.
Geliyorum dur. Tamam geldim.
E'si de yok. Hadi oğlum. Helal. Tamam. Ama jungle farkı oluştu kanka.
Oğlum o adamın orada olduğunu biliyordum ben zaten. Ne jungle farkı oluştu.
Oluşuptu jungle farkı. Şu an daha çok oluştu yani ama sorun değil. Ben sen şu an okeyiz ya.
Orada olduğunu biliyorduk o adamın biz.
Çekiliş mi yapacaksın abi herkes soruyor.
Ninja tabi alalım abi.
O yüzden zaten Hüso'yu da çağırdım da pushlayamamış wave'i.
Abi E ile kaysam atlayabilir miyiz?
Çekiliş yapıp Enes'i vermeye ne diyorsunuz abi? Enes seni çekiliş yapalım mı kardeşim?
Oh.
Abi biz ne zaman buluşacağız abi?
Enes'i verelim amına koyayım. İzmir'e geleceğim diyorsun bir yıldır. Ama hiçbir yere geldiğin yok.
Sen gel abi, benim altımda araba yok bir şey yok. Ben
Jarvan burada mı?
Oğlum her
Bence
otobüsle nasıl geleyim oraya?
gün her gün şöyle kumbaraya bir lira koysan gidiş dönüş biletin çıkmıştı yani şimdi.
triple atarız.
Al abi otobüs biletimi geleyim.
Diyorsun.
Bir günlük.
Bir günden fazla bayar mı diyorsun?
Nerede kalacağım abi orada?
Bankta yatsan olur mu? <laughs> Tamam bende kalırsın da ya bilmiyorum ya.
<laughs>
Jarvan bot. Tapa geliyorum Kaan, bekle. Kesek onu.
Bekliyorum.
Ama harcadım bir şey, dur bakayım. Oyna oyna oyna. Sen oyna vur kanka adam.
kırk üç puandaymışım.
Ulti multi at, bir şeyler yap. Geldim ben. Oyna devam et.
Hadi.
Hadi hocam.
Dal kili. Vurmuyor bak bu çocuğun. Gördünüz mü chat? Bir tane vurmadı bilerek. Almayayım ben kili diye.
Orada bu arada misklik attım. Yanlış analiz diyorsun durumu.
Yalan söyleme.
Geldim abi, bekle.
Gördüm oğlum. Stopunu gördüm çarının ya. Kimi kandırıyorsun?
Misklik attım kanka. Tam eli kalktı çarın, yanlış yere tıkladım o sırada. O yüzden öyle oldu.
Abi keseriz.
Aynen aynen öyle oldu şu an.
Sen de plate.
Abi sen ye sen ye.
Bence alırız
Yalan
Jarvan hala
plate.
söyleme bana.
burada. W'm geldi.
Adam botta.
Jarvan size bakacak. Jarvan size geliyor. Jarvan size geliyor. Bota geliyor yani.
Keseriz ya, kesemez mi?
Abi base atsak mı?
Bilmiyorum, siz bilirsiniz.
Yoksa bir wave daha greedliğini yapsak mı?
Adam geliyor, ben söyledim.
Flash atarım.
Yaptık o greedliği. Resetliyoruz burayı güzelce.
Nasıl oynadık abi ama?
Bu adam da Ninja Tabi almış kardeşlerim. Hemen base patlatıp şu bin gold'luk item'ımızı çekelim. Stans niye telsizden konuşuyor?
Hadi abi.
Aa, çok güzel soru.
<laughs>
<laughs>
Helal abi. Çok güzel abi.
Kullan abi beni kullan kullan.
Benim mikrofonu vereyim mi Mert abi sana?
Kazanırız be.
Ne oluyor?
Benim mikrofonu vereyim mi sana Mert abi?
Ee, ee, bu adam bilmiyorum ya.
Ver.
Ya Mert git internet kafeden otuz liraya bir mikrofon al.
Risk alıyorum.
Bakayım daha iyi ya.
Vallahi ben mikrofon kullanmıyorum abi, sana vereyim.
Olur, verin gönderin. Adresimi biliyorsunuz.
C bir U bende var.
Yerimiz belli.
Geliyorum bir de.
Tamam oğlum. Gönderin diyorsan gönder. Boş konuşma.
Tam beş yüz liraya göndereyim.
<laughs> Yolla.
beş yüz liraya göndereyim.
Eee ne oldu?
<laughs>
Renekton ultisi yok. Alo.
Ya abi sal sal deme, sen adamı öldüreceğim işte ya.
Peki
Abi nasıl öldüreceksin ama?
Ya su ölmüştü ya, Allah Allah o ya.
Renekton'un solo kill'i geliyor bu arada.
Bir şey söyleyeceğim. Nasıl kaybettiniz orayı?
Yavaştan.
Ne oldu? Bir gridledin mi sen?
Ben önce ben risk aldım.
Ha tamam.
O risk alınca okey, biz alınca değil.
Direkt gitti ha.
Alo.
Bu Renekton'u
Ha,
Ne yapalım?
güzel darlıyoruz.
vermeyiz.
Şuraya bir tane pink atalım.
İstiyorsanız vermeyiz gelirseniz.
Ya ver ver.
Abi benim dört kilim var. Ben hepsini tek başıma keserim ya.
Vermeyek ya. Yok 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 yok, geliyorum ben de. Savaşalım.
Ya ver diyorum,
Yaklaşıyorum.
Allah.
dinleyen yok ki.
Bu adam şurada bir yerde duruyor mu ya? Durmuyor. Galiba base'e gitti bu herif.
<laughs>
Mert'in sesi kısayım mı abi? Adamın mikrofonu o kadar kötü ki duyamıyoruz sonra.
Mert abi, gank at Mert abi. Bak ultim var, direkt free kill.
beş saniye.
Lissandra'yım abi. Adam cleansiz oynuyor abi. Cezalandırmak lazım yani adamı.
O ad- adamın camplerini alıyorum işte.
Dur abi.
Abi ama word değil işte.
Cezalandırıyorum ben zaten. Kaan dive var mı?
Pembem var bu arada. Lanterni atarım.
Olur.
Abi ben Jarvan burada ya. Ben Jarvan burada gibi.
Go.
Allah.
Ay o W'si yok aslında.
Senin bu rezalet oynayıştan sonra olmaz ama.
Kanka ne W tutturabildin ne de Q'yu. Oto atağı bile kaçırdın amına koyayım.
Abi direkt ulti girsen kesebiliriz belki ya.
Adam minyonun önüne geçti.
Thresh'in lanterni yok.
Geliyor mu şimdi sana? Tamam.
W'si abi E atarsa gir. E atarsa gir direkt.
Oyna. Jarvan tapa çıkabilir.
Değil mi lan?
Haberiniz olsun.
Kanka ben bu herifi dövüyorum ve her an solo killleyebilirim zaten ya.
Bu adam boş yapıyor.
Ben salacağım bu lane'i ya birazdan. Roam'a çıkıyorum full.
Adam base atmaktan perişan oldu la.
Koridoru kaybettim, kabul edeceğim. Yapacak bir şey yok.
Bak Jarvan top.
Ben de oradayım.
Şu ward'u kıralım.
Tapa yakınım. Gelsin oynayın ya.
Ya acaba Trinity bitmeden atmasak mı base'e?
Şu Rift'e girmek istiyorum ben açıkçası. Gelsene Kaan.
Dümdüz geliyorum abi.
Hakan abi sen de git.
Yakınken sen de.
Hakan abi sen de git.
Kanka bu item'ın adı ne?
Mert mega stackleyeyim bari yavaştan. Geliyorum lan.
Koşuyorum.
Tam gelmiyorum.
Victor yürüyor. Victor da yürüdü. Adam öldü zaten.
Flash de giriyor.
Thresh de mi yürüyor? O zaman Kaan'ı buraya erken almamız lazım.
Ama yürüyor.
Ya tamam geliyorum amına koyayım.
Kanka
Aldım abi ulti.
Yine reklam gelmiş.
Thresh yürüyor demesi
Yalan mı söylüyorum? Geliyorum Mert, savaşa devam et.
abi yürüyormuş da yani
Abi Thresh yürüyorsa Hakan'ı suçlayacaksın kardeşim. Ben tapta burada bir yandan adamı
Ya ne alaka
seni teyit et.
dövüyorum, bir yandan
abi, takım arkadaşıyız biz be a**ına koyayım ya.
C S kesiyorum, adamı darlıyorum. Yani bazen kaçırıyoruz skill'leri.
Abi dünün aynısını yaşıyorum sanki ben bu oyunlarda.
Abi,
Hakan abi, Hakan abi,
Vallahi billahi hiçbir şey
abi topa
Hakan abi, Hakan
değişmiyor
late veriyorsun.
abi.
kanka ya.
Top yok. Yapacak bir şey yok. Devam.
Hiçbir şey değişmiyor.
Sen ciddi izlemedin mi oğlum?
Dünün aynısını yaşıyorum sürekli ya.
Abi
Ben valla farmı falan saldım ya şu an. Oynayalım gelin. Arama bağlayalım.
Sen videolarını izleyip çalışmadın mı Mert dünden beri?
Kanka ben botu kazandığım için adam erken base atıyor, rift'e yürüyor. beş saniye falan gerideyim adamdan.
Benlik bu durum yok ki oğlum zaten. Bizim paşamız fırlayamıyor lane'inden. Anlamıyorum. Nasıl oluyor bu bilmiyorum ya.
Kanka Renekton'u takip ediyorum.
Adam biraz lane'inden kıpırdasa dördünü de keseceğiz aslında yani. dört ve üç de güçlüyüz.
Abi ultisi var bu. Renekton beni bekliyor kule altında.
Yaşıyorum. Abo.
Hakan nasıl oynayış bunlar amına koyayım. Thresh gelecek.
Mustafa sen sıfır üç oynuyorsun ya. Benim yüzümden mi oldu böyle? Aa Mert öldü.
Abi Mert abi senle oynadı.
Benim yüzümden galiba.
Olay yok.
durun ya, ben yemek
Mert'im benim yüzümden mi
Hayır.
yiyorum.
öldün?
Saru yemek yeme de kazanakla.
Abi ne yapayım, akşam yemeği yedim, çiziyorum çizi.
Tek adam sensin kazandıracak şu an.
Taşırım bir şey olmaz.
Abi Renekton
Mesela midde üç
Geliyorum bota doğru.
elli C S deep.
üç bomb wave'i bıraktım. Yürüdüm yani şu an Herald'a. Yani geriye düşüyorum şu an. Yapacak bir şey yok.
Flash'ın var mı? At. Oğlum
Ben
elli C S deep
atsana flash.
kabul ettim.
abi adamlar.
Oğlum atsana flash'ını.
Abi atamadım, ne yapayım?
Saru.
Atsam nereye atacağım?
Oğlum atardın. Lan geriye atacağım ben.
Base'leyelim.
Neyse tamam.
Ha, seni görmedim gelirken.
Sağa sola teleport atacağım abi ben. Sağa sol teleport şeyi varsa bağırın.
Ha, her...
Bota mesela bakabilirim.
Ward var mı abi? Ward.
Ward at, ward at. Geldim.
T P'ler kötü gibi ya.
Yılın T P'si.
Yok ya, T P dün çok iyiydi.
Bir tankladım abi.
Mert abi ben tapa gitmek zorundayım.
Ya beni solo queue'da böyle artı bir gelen adam gibi düşünün abi, tamam mı?
Devasa ormancı farkı var kanka.
Ben şu an solo queue'da artı bir geldim sizin takımınıza, öyle oynayacağım artık bu oyunu.
Devasa ormancı farkı var.
Yo flex milex işi bende bitti bak. Daha dakika on dört
Oğlum bu
Abi.
kanka, adam
Jarvan kimi bırakayım?
Abi.
delirtmeye başlıyor millete. Herkes aynı şeyi söylüyor.
Jarvan fena oynuyor kanka.
Yok yani valla.
İstiyorsan bir dahaki oyun sen Jarvan al böyle oynayabileceksen. Adam fena oynuyor.
Bende bitti ya bu. Bu takımın işi bende çoktan bitti söyleyeyim abi. Ben bundan sonra artı birinizim sizin.
Oğlum dur lan, eşit oyun.
Ama bu T P'ler özendi yani.
Yok yok artı birim gibi düşünün. Ben benden bir şey beklemeyin.
Kardeşim daha dur bakayım ya.
Ben kendi oyunumu oynayacağım. Benden bir şey beklemeyin. Ben sizden bir şey bekliyorum, olmuyor.
Hayır bir şey kanka bir şey değişmedi aslında bak Mert, karşı jungle yine ki oyun eşit kazanabiliriz, moralini bozma kanka.
Siz de bir şey beklemeyin bundan sonra.
Nasıl sende kaldı lan?
Yani sanki amına koyayım ilk kez diyorsun karşı jungle'a. Alıştık, alışıyoruz oğlum.
Solo queue'da nasıl oynuyorsam öyle oynayacağım abi.
yedi bir Viktor olması nedir mesela abi?
Kanka sen gelmedin diye oldu bu arada hepsi.
Aynen amına koyayım. yedi kere mi gelmedim ben?
<laughs>
Arkadaşlar bota falan var mı? Ben Viktor'a karşı oynuyorum şu an çünkü.
Ben abi.
Fresh geldi. Oo.
Yok abi ben bu adama karşı falan gitmem ya. Bu adama karşı silmeyi kabul eden bir adamın gitmesi lazım. Mert sen mi gitsen Viktor'a karşı?
Abi o adam o adamın yani basit adam clansiz midde Victor oynuyor yani. Clansiz Victor. Yani basit aslında. Bir uyum olmuyor ama.
Abi onu Stans'a söyleyeceğim abi.
Uyum olmuyor.
Ben bilmiyorum, adam yedi bir karşıma gelmiş çizip çizip duruyor. Bununla mı uğraşacağım? Benim Renekton'a gidip ezmem lazım şu an. Bu adamın yaptığı boşlara bak. Yazık, neyse ben topa gidiyorum ya.
Ben bıraktım oğlum, artı birim ben sizde. Elleşmeyin bana, takılın, ne yapıyorsanız yapın.
Hullbreaker kasıp hiçbir yere gelmeyeceğim abi.
Ben ben seni evcilleştiremem kardeşim. Sen bu çocuğunun önde koşanısın. Evcilleşmeyeceksin hiçbir zaman.
Bak midde ben bak midde
<laughs>
Böyle oynayacağız biz de her fleximizi yani.
üç stack wave'i bırakıp bak midde abi üç üç wave stack'i bırakıp Herald'a yürüdüm mesela.
Yok adam bir tane wave bırak, iki tane Renekton'a vurmak için Rift'e gelmiyor abi adam. Geçen de
Renekton eziyorum
Ben iki wave bırakıp
olacaktı ben de
oğlum
geldim abi.
konuştum.
adamı.
Bir level iki level dip yemedim bak.
Yine aynı. Oğlum ezip ezmemenin önemi yok. Ya abi anlatmayacağım.
Ya tamam kanka.
Ne ananın amına kadar yolum var. İstediğin kadar ez ezme.
Biz de bota eziyorduk.
Bana ne ya.
Gel abi bak din.
Vallahi mal mıdır nedir ya?
Bak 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 bak.
Anlamıyor adam, sürekli aynı şeyleri söylüyor.
Ama Herald var.
Bak. Bakıyor musun?
Dümdüz yürü abi bana bak dinle. <laughs> Adam burada.
Adam Renekton'u s**ti amına.
Oğlum adam.
Geldim.
Herkes karşısındaki adamı yense kanka oyunu otomatikman kazanıyorsun
Bekliyorum para.
Adam kasmış.
zaten. Oo, sen inte devam ama herhalde. Olsun.
Abi F F'lik oyun ya yok.
Hüso bence kazanabiliriz ya.
Kanka Mert delirtme ya. <laughs> Delirtme adamı kanka.
Abi.
Abi ben yok kanka olmuyor.
Hakan sen de bir şeyler söyle kanka ya.
Söylerse yine sana söyleyecek abi adam ya. Anla işte artık şunu. Bu dört kişi de sana söylüyor kanka ya.
Abi to Abi topun ignorlanması lazım.
Biz bu yüzden flex kazanamıyoruz abi. Bu yüzden kazanamıyoruz flexleri. Neden anlamıyorsun ya? Senin karşındaki adamı yenmen önemli değil. Zaten yeniyorsun. İki kere ben geldim, o yüzden yeniyorsun zaten.
Tamam abi durun bir susun da kazanalım şöyle.
Kanka o zaman gelmeseydin ben...
Senin de gelmen lazım bir yerlere abi. Yes verin şunu da.
Ya Renekton geldi mi?
<laughs>
Yine
Amına kodumun çocuğu.
Ben veririm.
jungle'a geçti mi? Anasını sikeyim ya.
Renekton mu geldi? Anasını s**timin çocuğu. Renekton geldi mi de konuşuyorsun ya?
Abi ne önemi var?
Ama abi Wave Prion var
Ne önemi var? Niye
Sanki
abi.
gelsin ki adam zaten?
Abi
Renekton geldi amına
Adam
Prion var abi abi.
kodumun oğlu seni.
eziliyor.
Abi Wave Prion var ama. Kaan abi hayvan gibi Prion varken
Of.
Hı?
gelmen lazım.
Of. Of artık amına koyayım.
Thresh geliyor, Victor geliyor, hepsi geliyor adamların abi.
Sanki Renekton geldi amına koyayım ya.
Bir-
Al ananın amına doğru ittim Mert adamı.
Abi.
<laughs> Gelin belki oynarız, gelin gelin.
Kanka
Abi yes desenize şurada ya.
top lane'de gelmiyor.
Yok, no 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 no.
Sen kendin ölüyorsun abi. Kendin ölüyorsun amına koyayım. Şu oyunda Renekton ne yaptı ki?
Oğlum niye bir şey yapsın zaten? Bir şey yapamaz ki adam. Geldik adamı dive'ladık, adam iki kere öldürdük zaten. Niye bir şey yapsın herif? Tam tersi senin bir şey yapman lazım adam yerine ya. Bunu niye anlamıyorsun kardeşim iki gündür?
Stansfield konuşuyor. Telsizden konuşuyorum. Tamam. Tamam Mert.
Vallahi delirtti adam iki gündür, aptal mıdır nedir ya?
Tamam. Tamam.
Abi gitme topa o zaman.
F F yapmıyoruz oyuna kanka.
Gitme abi.
Abi ben anlamıyorum
Allah Allah.
Oğlum bak.
ben de.
Bak şimdi.
Kaldık yine, staklandık oyunda amına koyayım.
Senin mikrofonun yarram gibi. Gameplay'in ayrı yarrak gibi.
O zaman konuşmuyorum ben. Oynuyorum amına koyayım. Senin gameplay'in yarrak gibi bu arada.
Bir dakika.
Benim değil.
Karşıda karşıdaki Victor'u ben mi kastırdım?
Senin gameplay'in anasının amı gibi bu arada. Yarrak gibi de değil. Anasının amı gibi yani.
Karşıdaki jungle'ı ben mi kastırdım? A**ına kodum çocuğu seni. Bak neyse abi, şu ilk oyundan sinirlenmeyeceğim de.
Yusuf gel. Yusuf gel.
Benlik bir durum yok. Olduğunu da
Ya
Base base.
düşünmüyorum amına koyayım
sinirlenmeyeceğim.
Yusuf gel.
ya.
Nasıl geleyim? Dur dur, T P var.
Sinirlenmeyeceğim diyor adam bir de dört kişiyi çıldırtıp ya.
Abi abi burası abi burası Mert abi burası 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 vallahi burası.
Ay yok kanka beni salın.
Ward var mı? Ward var mı?
Beni salın ya.
Ward.
Vallahi bak.
Abi
Salın beni.
Yok yok var.
oyunu da bu arada düzgün oynasanız kazanacağız.
Ben yapmayacağım bir şey.
Yemin ediyorum kazanacağız ya.
Oynamayacağım ben bu oyunu düzgün falan.
Salam, ben bu arada yayınını izliyordum abi.
Ha, totem olsa belki.
Kendi Graves oynuyor yayınında. Orada da bir dokuz oynayıp böyle oynamayacağım oynamayacağım deyip Diamond bir oyunun replay'ini izliyor adam ya. Adam Diamond bir solo queue oyununun replay'ini izleyip analiz ediyor amına koyayım.
Yok kardeşim seninle düzgün bir oyun oynayamayacağız biz. Sen anlamayacaksın hiçbir zaman.
Yusuf Yusuf gel. Yusuf gel. Yusuf gel.
Ben de anlatmaktan yoruldum, sıkıldım artık. İçimde değil ya.
Kendi ulti kendi ulti kendi ulti.
Geliyorum.
Bana ne amına koyayım.
Attım.
Tamam, sen ağlamaya devam et. Abilerin sa- savaş kazanacak sana. Bak abilerini izle. İzliyor mu? Abilerini izliyor mu?
Kazansın bakayım nasıl savaş kazanacak.
Babaların taşımaya çalışıyor. Babaların da emek gösteriyor.
Ya mı kazanacak?
Amına kodum.
Dakika onda oyun bitmiş lan çocuğu. Neyi taşımaya çalışıyorsun? Anasını s**timin evladı. Dakika onda oyun bitmişti zaten. Taşımaya çalışıyor diyor dakika yirmide anasını s**timin çocuğu ya. Oyunu bitirmiştik oğlum, bitirdik. Ne anlatıyorsun ya? Salak mıdır nedir? on dakika sonra yaptığı şeyi kahramanlıkmış gibi anlatıyor amına koyayım çete ya. Amına kodumun salağı, ne sanıyorsun kendini anlamadım ki.
Abi, ama oğlum sakin olun ya.
Ya abi çıldırtıyor, ben bu adamla oynamak
<laughs>
Papatya çayı lazım abi buraya.
istemiyorum jungle falan amına koyayım ya. F F atın oğlum şu oyuna.
Kanka.
Vallahi iki gündür adam aklımı aldı götürdü benim.
Kanka adam.
Ben oyunu unuttum yine ya.
<laughs>
Kerim o çocuğu gibi oynuyor oğlum adam her oyunu. Mal mıdır nedir ya? Allah Allah. Verseniz oğlum F F. Vallahi oynamayacağım kanka.
Ver temize, ver temize.
Hadi verin şu F F. Ya konuşalım ya oynamayacağım ben şu oyunu hadi.
Ben verelim mi?
Çık
<laughs>
Bence kazanabiliriz.
ver şunu ya, ver F F'i. Ver kanka F F'i ver.
Ben taşıyacağım ben taşıyacağım.
Öleceğim koşup koşup. Ben çıkıyorum oyundan.
Kaan yes desene kanka.
Sikerim oynayacağınız oyunu. Çıktım ben abi.
Kanka yes. Hadi sıradaki oyun için odaklanalım hadi hadi yes.
Siktirin gidin. Ananı amına kadar yolunuz var ya. Sizle mi uğraşacağım?
Anti.
Abi gidin konuşun. Bu çocuğu ikna edin. Ondan sonra ben gelirim. O bu çocuğu mudur nedir? Mal Koyayım ya. Anlamıyor ya.
Abi tamam sakin ol bak çok abart. Bak şimdi Erdoğan.
Oğlum bildiğim oyunu unutturdu adam bana. Kanka üç gündür düzgün oynuyorum. Adam iki gündür oyun oynayamıyorum ya.
<laughs>
Ben Stans tarzı bu oyunun replay'ini izleyip analizlemek istiyorum. Mert hadi göster kanka. Ben senin dilinden konuşacağım oğlum.
Tamam abi izleyelim. Orta yolu bulalım.
Anlaşacağız seninle, gel.
Hadi abi çözün abi. Bağırmayın birbirinize, çözün harbiden bak.
Ne yapayım yani şimdi?
Kaç yıllık arkadaşsınız abi. İlk kez mi sinirleniyoruz birbirimize?
Replay açıp izleyelim mi?
Birbirimize?
Ne yapalım kanka? Hadi Mert'im.
Abi replay izleyelim.
Bana bir şey sormayın oğlum. Ay, ay, Hüseyin biliyor, sarı. Ya biliyorsunuz Hakan ne yaptığını biliyorsunuz.
Tamam.
Siz söyleyin oğlum bak.
Açayım mı
Abi
Vallahi sinirim
kanka?
söyleyemiyorum ki.
bozuldu kanka ya.
Araya giremiyorum abi, ne yapayım ben? Giremiyorum araya.
Açıyorum. Bak açtım.
Anlatın abi şu adam oyunu öğretsin biriniz.
Açın abi replay'i.
Yeter sıkıldım bana
<laughs>
Abi
koyayım ya.
Tamam.
bu kadar lead'i alıp yani gelmemem, priom varken gelmemem büyük, dünyanın en büyük troll şeyi Thresh geliyor, karşı mid geliyor.
Tamam.
Gelmeyen adam yok oraya. Orada Victor üç dört kill aldı, kastı, oyun bitti.
Bakalım.
E ben bir, o sırada üç tane wave bıraktım midde.
Bakalım abi.
Midde kaç C S bıraktım?
Oğlum Hüseyin bile sinirli lan ne oldu?
on yirmi C S bıraktım geldim, anamı s**tirdim orada, yeter ya.
E, tamam bağır.
Ya Hüso bak, senin hatan.
Adamın oyunu sikildi çünkü oğlum.
Hüso senin hatan.
Priom olmadan daha lane'i pushlamadan mecbur
Bağırmayın oğlum ya.
Senin Hüso senin hatan Stans'a fazla inanıyorsun.
yürümek zorunda kaldım. Sen yürüsen yetecekti abi.
Şu adamı salacaksın abi. Bak Japon analizci adam. Bütün gün adam orada maçları analiz ediyor. Elwind haklı yazıyor. Japon'u dinlerim ben.
Abi benim çarım birebir değil abi.
Ya gelsin a**ına koyayım Bahadır çok biliyorsa oyunu.
Birebir karakteri değilsin Sandra.
Neyi analiz ediyor? Gel lan D C'ye Bahadır gel. Analiz ediyormuş.
<laughs>
Oğlum saygıdeğer
Öyle
Abi bak tamam.
Japon
Oğlum bak tamam
sallıyor götünden bir şeyler işte.
Bir saniye.
bağırmayın
Bir saniye, bir
Ne analiz ediyor?
artık ya.
saniye, bir saniye.
Vallahi
Benim bir analizim var. Abi oyunda dört sıfır Samira varken nasıl kaybettik oyunu? dört kilo öndeydik. Ben bunu...
Stans'ı izleyeceğim. Bak şimdi izliyoruz.
Bu Herald'a sokulduğunda benim değil topun gelmesi lazımdı mantıken. Benim wave'e priom yok zaten. Adam bana pushluyor zaten. Ben hayvan gibi X kaybettim orada.
Tamam bak güzel her şey. Nerede bitiyor oyun diyorsun yani. Bir bu arada benim mantığıma göre bir yerde savaş kaybedilince oyun bitmez abi.
Uyarına baksana.
Hala kazanılabilir. Tilt oluyorsun sen Mert. Çok sinirleniyorsun. Biraz sinirlerine hakim ol.
iki gündür aynı şeyi yapmıyorsunuz çünkü. Bak bu bir olmuyor ki. İnsana bir kere söylenir tamam yapmaz.
Papatya çayını yudumla kanka.
İki kere söylenir yapmaz. Üçüncü de dördüncü de artık yapar kanka. Bu basit amına koyayım. Refleks olması lazım bunun zaten.
Kanka ama bak.
Nerede oğlum bu Rift nerede koyayım?
Bence Ka- Mert'in hatası bu abi. Neden? Çünkü Kaan'ın bencil oynadığını bilmen lazım abi. Yıllardır oynuyorsun yani.
Bak izliyorum.
Abi ananın hatası o zaman Hakan sen de yani.
Ya oğlum bana niye küfür ediyorsun ya?
Aynı oyunu oynuyoruz.
Bak izliyoruz abi. Gayet güzel kesmişsin. üçe sekiz oyunu kazanıyoruz. Gold farkı var. Her şey iyi.
Kendine bak. Şu kapat, kapat şu yukarıdaki şeyi bir kapat. Kendine baksana kanka minimap'te neredesin? Ne yaptığına bak sen şu an biz ne yaparken. Üç tane Renekton'a vuracağım diye gelmiyorsun Rift'e. Hala bak ne yaptığına bak oğlum.
Tamam.
Bize niye bakıyorsun?
Sizi izliyorum. Ne yaptığımı biliyorum çünkü. Amına kodumu çocuğu. Kendimi bir daha mı izleyeyim?
Sen niye gelmiyorsun o zaman?
Arasını s**timin çocuğu. Burayı izlemedim.
Chat'te gördün a** kodumun evladı. Niye buraya gelmiyorsun sen? Burada ne, niye yoksun sen burada?
Bakıyorum ne yapıyorsunuz diye.
Tamam şimdi Kaan ne yapıyormuş onu izleyelim. Bağırmayın abi birbirinize. Durun sakin olun ya.
Geri al Kaan, seni izleyelim. Sen ne yapıyorsun o sırada?
Oğlum burada bu arada Thresh farkı oluşmuş. Üstüne jungle farkı ile birlikte.
Tamam ama sana bakalım.
E attığı yer çok troll.
Değil.
Sen ne yapıyorsun?
Oğlum burada sen niye yoksun zaten?
Adam burada bana diyor ki bak
Olay orada.
Er, Herald'ı ben alıyorum fark etsen Saru.
oğlum bak sanki Herald'ı aldık fakat
Ha. Ha tamam o zaman.
Closer yazdı.
bak şimdi Herald'ı aldık.
Kaan'ın
Herald arkası.
Closer yazdı, Kaan'ın suçu yok. Japon yazdı, Kaan'ın suçu yok. Sen gelmiş burada sesini yükselterek o fare dik dik sesinle hadi dik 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 konuşup bana şey yapıyorsun.
Abi bir git kavga edelim diye yapıyorlar oğlum, anlamıyor musun kanka sen manyak mısın amına koyayım ya?
Gerizekalı, ne kavga edelim amına koyayım. Buraya Thresh, buraya Thresh geliyor, hook atıyor sana.
Abi D C gelsin Closer'la Japon'e. Çözelim bu olayı.
Hook atıyor Thresh gelip ne yapayım, bumerang mı atayım?
Oğlum adamlar kavga edelim çıldırayım ben diye yapıyorlar kanka, hasta mısın sen?
Bumerang mı atayım? Ara bu çocuğu gelip mininarla bumerang mı atayım? Anasını s**timin çocuğu, ne istiyorsun?
Oğlum burada fight lan, gelsen zaten bu fight'ta sen de olacaksın veya adam bizi çekemeyecek zaten.
Abi neyi çekemezsin amına koyayım?
Vallahi suçu yok yazıyor.
Neyi çekemezsin ya?
Çünkü sen bizim yanımızda olacaksın, adamları öldüreceksin o zaman.
Abicim bak burada Thresh var, tamam mı? Thresh var. Şu an burada Renekton olsa sen haklısın. Ben gelmedim. Boş boş minyon kestim. Ama karşımda Renekton duruyor burada. Sen burada iki ve ikide ölüyorsun abi. Bak.
Ben mantıklı bir şey konuşabilir miyim? Mantıklı. Kendi fikrimi söyleyebilir miyim arkadaşlar izniniz olursa?
Ölüyorsun amına koyayım. Stun yiyorsun. Viktor'un W'sunda iki buçuk saniye bu çocuğu gibi bekleyip stun yiyorsun. Ben ne yapayım? E at dışarı.
Arkadaşlar bak, normalde Kaan'a erkende gank atıldıysa Kaan ilk başta geldiğinde o fight'ı kazanacaksak Kaan'ın gelmesi lazımdı. Kaan gelmedi ama Kaan'ın gelmediğini de biliyoruz. Kaan gelmez. O yüzden orada savaş.
Ne yapalım oğlum o zaman?
Bence Herald alıp
Ha benim hatam.
Kaan gelmez, dip de vermeyelim
çıksak.
Benim hatam kanka.
Kaan'a.
Benim hatama bak. Burada benim olup Minirar'la bumerang atmam lazımdı. Şu oynayışlara bak. Bir de beni suçluyorlar ya. Allah'ım çıldıracağım abi. Sen bir de Graves oynamasan abi. Sen carry bir oyuncu değilsin.
Abi siktirin gidin, ben oynamayacağım flex falan, gidin oynayın ya.
Al Jarvan'ını oyna koyayım ya.
Vallahi bak gerildim amına koyayım. Gelsin kim geliyorsa açıklasın şu olayı bana.
Abi bak saçmalamayın ya.
Ben anlam anlatamıyorum, siz de anlamıyorsunuz. Vallahi çok gerildim kanka.
Abi tamam sen gel E D oyna.
Gelsene Closer gelsin ya. Closer da gelsin D C, Japon da gelsin.
Ya Can, şu Mert'e
Amına koyayım diğerleri de gelsin. Kim geliyorsa gelsin D C'ye ya.
ben sana Closer'dan özel ders aldırayım kanka.
Gelsin konuşsun abi.
Ne diyorsun?
Ya da gelsin Closer oynasın Flex'i benim yerime, ben izleyeyim oturup.
Rica edelim.
Closer gelsene oyna benim yerime Flex'i, ben seni izleyeceğim.
Çözelim şunu Can ya. Gel hadi gel Can.
Gel D C'de yayın aç bana.
Closer'dan sana özel ders aldırmamızı ister misin kanka? Oturup böyle eline kağıt kalem, tamam mı?
Evet çok istiyorum. Hadi aldırsanıza.
Önce boltlara gideceğim, sonra wraith'leri alacağım.
Aldırın, dinliyorum evet.
Viktor W atınca iki, içinde iki buçuk saniye çocuğu gibi beklemeyeceğim. Skill'lerimi kullanacağım diye not alacaksın onları. Monitörünü yapıştıracağım böyle kağıtla, bakıp bakıp oynayacaksın onlara, tamam mı?
Oğlum bak zaten sen o Rift'te olsaydın, eğer orada kendini Gnar'la gösterseydin adamlar bize o hareketleri yapamayacaktı.
Abi hala bana diyor ya.
Hüseyin'i de öldüremeyeceklerdi. Ben bundan bahsediyorum. Sen yirmi dakika sonrasından bahsediyorsun bana.
Abi ben istiyorsan A D carry'e geçeyim o zaman. Top lane'i senin istediğin biri oynasın. Ona göre takılalım.
Abi hayır, daha ilk oyunumuz. Siz ilk kez mi kavga ediyorsunuz oğlum? Ne oldu?
Tamam da Mert abi sen A D geç.
Koyayım. Yaşlandınız mı? Girin oynayın işte ya.
Mert abi sen A D geç. Mert abi A D geçsin.
Mert jungle'ını oynasın, Kaan top lane'ini oynasın abi. Saçma sapan hareketler yapmayın ya.
Hakan abi şey fil seç. Tamam go.
Çıldırtmayın beni oğlum ya.
Ya Closer ben de kendime güveniyorum da Kaan'a güvenmiyorum ben koyayım.
Closer sana güveniyor oğlum.
Gördük işte geçen oyun. Ben de güveniyorum
Ya Mert sen de o zaman bot
Lan ne
kendime.
lane'in sıfırken bota geleceksin abi o zaman.
yaptın a**ına koyayım?
Bot, top'a gank atma.
Oğlum ne koyayım? Renekton'un canı az, ultisi yok, bir şeyler bir şeyler zırvalıyor kanka. Gidiyorum tapa ben de ne yapayım Hakan? Bildiğim oyunu unuttum diyorum ya sana.
Kanka <laughs> yıllardır aynı şey oluyor ama.
O kadar gereksiz bomboş infolar veriyor ki adam. Bildiğim oyunu artık unutuyorum. Nasıl oynayacağımı şaşırıyorum ya. Renekton'un W'si yok falan diye info veriyor adam bana koyayım.
Öyle bir info verdiğim yerin klibini at. Tamam mı? Domalayacağım kameraya.
Öyle şeyler böyle şeyler yani.
Gerizekalı. Yalancı. Yalancı o çocuğu.
Bulsanıza, bulsanıza kanka varsa.
Renekton'un W'su yok ne a**ına koyayım.
Lütfen, lütfen doğruysa bulun abi, varsa öyle bir
Mal.
Ya götümden salladım.
şey ya.
Böyle bir şey söylemedi bu arada da. Saçma sapan infolar veriyor oğlum adam. Bu Victor beni çiziyor. Ya anladın mı? Ne yapayım koyayım çiziyorsa infoya bak. Bu Victor bana çiziyor. Bana ne abi? Seni çiziyor. Beni mi çiziyor? Ne yapayım?
<laughs>
Çizdirme. Beş kişi duymak zorunda mı bunu kanka? Bu ne info olur yani oyun içinde?
<laughs> Abi adam fed anlamında söylüyorum. Hani kastıran adam üstüne alınıp böyle üzülsün tarzında. <laughs> Ah tamam ya. Abi o zaman ben bak ben yeni sayfa açıyorum, tamam mı Mert?
Abi tamam, sakin olun. Yeni sayfa oğlum ya. Aynen.
Özür dilerim sana söylediğim her şey için. Bundan sonra karşı jungle seni s**erse onun infosunu vermeyeceğim. Oturup susup.
Baksana karşı jungle seni sikiyor diyor. Sonra diyor ki üzülsün birazcık. Oğlum üzülürsem nasıl oyun oynayacağım zaten? Kazanmayı nasıl bekliyorsun ki? Takım arkadaşlarım.
Yenge şu Mert'e bir çay yap da kendine gelsin ya.
Tamam o zaman pozitif tarafından sana söyleyeyim. Sen iyi sikilen bir oyuncusun. Her zamanki gibi iyi sikilmene devam et. Bunu senden iyi yapan yok kanka. Ona rağmen kazanabiliyoruz ama. Anladın mı? Sen yaptığın işi iyi yapıyorsun. Devam ke kanka. Ama carry jungle alma.
Geç Sarı jungle'a. Sarı geçecek jungle'a.
Supportive jungle, tamam mı?
Beni jungle'da göremezsiniz daha yok.
Çok.
Ben bu flexlerde jungle'ı saldım şu an. Yine saldım. Daha ilk oyundan bıraktık. Dakika onda bitti jungle.
Elwind merhaba iyi yayınlar. Stans söyler misin? Çocuğu dedim diye banladı. Banımı kaldırsın ama düşüncelerim hala aynı demiş.
<laughs>
Merdim adamın banını kaldırmak ister misin? Çok gerginsin bu arada, doğru yazıyorlar. Stans gergin yani arkadaşlar.
Abi oyun oynuyoruz alt tarafı ya.
Merdim istersen çek bir Zekini oyna jungle'da.
Bazı şeyler on yıldır değişmemiş olabilir ama sıkıntı yok yani.
Ölünce
Nasıl değişmiyor Hakan? on yıldır bazı şeyler nasıl değişmiyor? Anlatsana bana. Bu adam neden hala iki bin on iki on dört League of Legends oynuyor mesela? iki bin yirmi üçteyiz a**ına koyayım ya.
Kanka adam o zamanlar gençti.
Niye iki bin on beşteki LoL'u oynuyor bu adam?
Genç genç mentalitesiyle oynuyor.
Ben onu anlamıyorum ya.
Ya oğlum adam çünkü bencil bir adam, anladın mı?
abi
Bencil olduğu için başkasını düşünmüyor.
Ya abi şimdi olayı olayı ufaktan söyleyeyim.
Abi niye kanka bak asıl problem niye?
Bak Mert abi.
Ben canımı veririm. Bak ölün Kaan, ben öleyim tamam mı? Kaan beş kişi öldürsün. Ben göğsümü gere gere söylerim kardeşim beş kişi öldürdü diye. Ama zamanında bu çocuğu ben Dota'da penta attım diye senin ananı s**eyim itemları aldın dedi bana la.
ne alaka oğlum, adam nasıl?
Oğlum ne oldu lan? Dur bir
Bu adam bencil
Oha.
saniye, ne oldu?
Dur.
kanka işte.
Oha.
Bir saniye, bir saniye. Kaan abi, Kaan abi.
Bu adam ölmez kanka. Benim için ölmez Kaan. Ben ölürüm ama Kaan için.
Dur dur.
beş kişi öldürsün diye, anladın mı?
Kaan abi.